Güzel Günler dizisinin yönetmen koltuğunda Osman Taşçı oturuyor. Dizinin senaryosu ise Selin Tunç imzasını taşıyor. Çekimleri Van'da başlayan dizinin Binbir Gece, Canım Ailem ve Aramızda Kalsın gibi Türk televizyon tarihine damgasını vurmuş, hafızalarda yer etmiş dizilerin yazarı ve yapımcısından geliyor. Güzel Günler dizisinin konusu. Selma ile Mihran'ın doğdukları gün kulağına fısıldanan ölümsüz aşkın, bu aşkın ardındaki sırların ve onları kucaklayan sıcak, eğlenceli, neşeli bir ailenin hikayesi. Kısaca Vanlı bir genç kız olan Selma ile Beşik Kertmesi Mihran'ın aralarındaki aşkı ve bu aşkın arkasındaki neşeli aileyle yaşanan olayları konu alıyor. Ekstra bilgi. Ecem Erkek en sevdiği oyuncuyla aynı dizide. Sosyal medya hesabından dahi paylaşım yapan Ecem Erkek, kariyerinde hep Binnur Kaya ile aynı projede rol almayı istedi. B K M ile başlayan profesyonel oyunculuk ve tiyatro kariyerine Yabancı Damat, Avrupa Yakası, Aramızda Kalsın gibi komedi dizileri ve aynı zamanda Vavien, Kırmızı Oda gibi sosyolojik, psikolojik işlerde rol alan Binnur Kaya, şimdi Güzel Günler ile bir kez daha hayatın içerisinden bir hikayeyle ekranda olacak.